Böylelerin eline vatanı teslim edersen Allah böyle belanı verir, sonunda bu duruma düşersin. Bu millet bunu hak etti. Hak ettiği yerde sürünüyorlar. Ben de yazıyorum, oh beter olun, oh beter olun diye yazıyorum. Şikayet. Ben Demirel'in zamanında 50 bin liraya bir ev aldım yavrum burada Üsküdar'da. 50 bin liraya ev aldım. 600 bin lira Tayyip'e vergi veriyorum. Ben Demirel'in hastasıydım. Bir de Alparslan Türkeş zamanında ben onların hastasıydım. Ben milliyetçi bir insanım. Yine de milliyetçiyim. Asla onu bırakamam ama ben daha sağ partiye oy vermem.
Eskiyle kıyasladığınızda nasıl bir fark var? Diyorlar ya böyle eskiden daha kötüydü, şimdi çok güzel.
Ne? Ne? Kızım bize de Ecevit Kıbrıs'tan savaş etti de dünya bize ambargo uyguladı da biz böyle bir rezillik görmedik, böyle bir şey görmedik. Kızım ben 75 yaşındayım. Çantam yanımda olsaydı nüfus kağıdımı çıkartırdım, görürdün. Ben böyle bir rezillik, böyle bir Türkiye yok. Benim dedem